Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir e, kenar örneği paylaşacağım. Beraberce videoyu yapalım arkadaşlar. İzleyerek siz izleyin, ben yapayım. Beraberce örneğimizi yapalım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da lütfen beni takip etsin. Beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Şöyle zincirimi çekeceğim önce arkadaşlar. Güzel bir örnek. Her şeye yakışıyor. Havlu kenarlarına da çok güzel yakışan bir örnek bu. Bluz kenarlarına, yelek kenarlarına yapabilirsiniz. Şöyle zincirimi çektikten sonra her zamanki gibi köşemden başlıyorum. Köşeler önemli arkadaşlar. O yüzden bir, iki tane zincir çektim. Hemen şöyle tepeye battım. Bir, iki, iki zincir çekiyorum. Aynı yere şöyle battım. Bir, iki zincir. Aralarda iki zincir çektim. Siz isterseniz zincirlerinizin arasını üç de yapabilirsiniz. Ama bu örneğe iki tam gidiyor arkadaşlar. Size yani bilgilendireyim o açıdan. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlar. altı da yapabilirsiniz, beş de. O zincirin şeyine bağlı. Şöyle arkadan bunu bırakıyorum, buraya bağladım. Bir, iki zincir çektim. Sonra yanındakine battım. Pardon arkadaşlar, batmıyoruz. Şöyle direkt yapacağım. Yanlış yaptım onu. Şöyle şu şekil örneğimi dolduracağım. Bir, iki, doldurmaya devam ediyorum. üç, dört. Zincirimden beş oldu arkadaşlar. bir, iki zincir çektim arada. Yine dört, beş zincirimden orası da beşti. Başını doluyorum şimdi. Araya battım ve şöyle yaparak arkadaşlar şuraya geçiyorum. bir, iki, iki, üç, dört zincir çektim. Arkayı döndürüyorum. Şöyle başını doladım arkadaşlar. İki sefer doluyorum başını. Benim bugün kafam gidik arkadaşlar. Yanlış yapıyorum. Şu şekil olduktan sonra şöyle buraya devam edeceğiz. Ben orayı yanlış yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle başını iki sefer doluyorum. Bunun içine şöyle üç seferde çıkıyorum. iki sefer doladım. üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını iki sefer doluyorum. Tekrar başını iki sefer dolayıp üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Başını iki sefer doladım. Aynı şeyden iki tane yapıyorum. Şöyle üç tane olacak arkadaşlar. üç direğimiz olacak. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bu en son yaptığım zincirimin tepesine şöyle batarak oraya bağladım. Şöyle arkadaşlar şuraya batarak örneğimi döndürdüm. Şöyle. Yine bunun içine girdim. Bunun içine bir sefer daha batabiliriz arkadaşlar. Şuraya neyse. Şöyle buraya bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir pimpirik yapıyorum. Başını doladım tekrar. iki, üç. Şu araya batıyorum. Sık iğne ile girdim. Başını doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincirde pimpirik yapıyorum. Başını doladım. iki, üç. Araya giriyorum.
üç tane yaptıktan sonra ikisinin arasına sık iğne ile girdim. Tekrar burayı dolduruyoruz. üç tane doldurdum. Bir tane de şuraya batıyorum arkadaşlar. Tam şu ikisinin arasına şöyle buraya bağlıyorum. Başını doladım. Şu iki şeyimizin arasına şuraya şöyle bir trabzan yaparak şöyle ayarlıyorum. Şu şekilde batıyorum. Şöyle arkadaşlar örneğimiz bu şekilde. Şurayı birazcık kaçırmışım şeyini. Şimdi tekrar diğer örneğimizin şeyine, kuruluşuna gidiyoruz. Şimdi diğer zeminini yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Döndükten sonra bunu bırakıp buraya batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Döndürdüm örneğimi. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir çektim. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört. Bir tane de şu tepeye şuraya batıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra örneğimize devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Başını doladım. İki sefer doluyorum. Şimdi yuvamı oluşturacağım. iki, iki, iki çekiyoruz. üç seferde çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. iki sefer doluyorum. Şöyle iki, iki, üç seferde çıkıyorum.
Şöyle üç tane direk olduktan sonra dört. Hemen bunun tepesine batıyoruz ve sık iğne ile bağlıyoruz. Arkadaşlar bir iki zincir. Buraya indim. Şimdi şuraya iniyoruz. Bir zincir çekip döndüm. Bunun içine sık iğne yapıyorum. Bir onun içine bir de buraya yapıyorum sık iğne. Direkt pardon trabzanla dolduruyorum. Sık iğneden sonra bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Şuraya girdim arkadaşlar. Bir de buraya giriyorum. Onu tekrar yapalım. Şöyle bağlıyorum arkadaşlar. Tekrar göstereyim olmazsa. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu üç zincir çektikten sonra önce buraya bir giriyorum. Sonra buna şu örneğime şöyle de girebiliriz. Şu şekil giriyorum. Oradan çekiyorum arkadaşlar. Bağlıyorum birbirine. Başını dolayıp doldurmaya devam ediyorum. Şöyle. Şuradan şu şekil dolduruyoruz arkadaşlar. Şurayı tekrar yapacağım. İlmeğim kaçtığı için orada hem de tekrar göstermiş olacağım. Önce buraya batıyorum. Buraya. Ondan sonra şu yanımdaki pimpireye batıyorum. Hepsini bir çekip şöyle arkadaşlar kapatıyorum ve doldurmaya devam ediyorum. Şu böyle birbirine bağlıyoruz arkadaşlar örneği. Sonra arasına battım. Sizin daha değişik bağlama yönteminiz olursa o şekilde de bağlayabilirsiniz. Bildiğiniz bir teknik vardır. Pimpiriklerimizi yaparak devam ediyoruz.
Bir tane de şu en sona batıyoruz arkadaşlar. En sondaki şeyimize. Ondan sonra başını doladım. Şu ikisinin arasına battım. Bir trabzan yapıyorum ve şöyle buraya bağlıyorum. Biraz arası açık oldu. Şu zincirimi çekeyim sökülmesin. Örneğimiz böyle arkadaşlar. Şu şekilde tamamladık. Çok güzel havlu örneği arkadaşlar oluyor. Eğer bunu kenar olarak da yapmak isterseniz, böyle bu, bu şekilde kenarında yapmak isterseniz şuraya en sonunu buraya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya, sonra bundan birleştiriyorsunuz. Şuraya en son bir bağladığınız yer bura oluyor. Boşluk burada kalacak. Diğer örneğinizi dönerken de burayla birleştiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben beğenerek yaptım. Çok da kolay. Ee, elimin oturtturduğun zaman sayılarını tam zaten denk geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Saat sekizde hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.